Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Sizin için Şile Ağaçdere köyüne geldik. Bu arkamda gördüğünüz 4200 metrekare yeri tanıtacağım size. Burası asfalta cephe, köyün asfaltı burası. Arkamda da zaten köyü görüyorsunuz. Yanımızda da evler var. Dronlarda daha iyi göreceksiniz zaten. Çok güzel bir lokasyonda ve yukarı doğru hafif bir meyli var arsamızın. Arkada bir koruluk var arsanın içinde kalan. Çünkü 4156 metrekare tam olarak. 4156 metrekare. Az önce yanlış söyledim, kusura bakmayın. Arkadaki yola kadar çıkıyor. Hatta yolu da geçiyor biraz. Güzel, çok kullanışlı bir arazi. Su da tutmaz. Zaten su basmanları yapılmış burası köy içi olduğu için. 20,5 metre, 20 metre diyelim. Yola cephesi var. Asfalta cephesi var. Bu arsamızın yukarı doğru böyle aşağı yukarı 20 metre eninde devam ediyor. Köyümüz çok güzel bir köy. Burası Teke Köyü'ne çok yakın. Şile Teke Köyü. Orası zaten en büyük köylerinden biri, mahallesinden biri. Orada aradığınız her şeyi elinizin altında, yani ne isterseniz söyleyeyim. Yani şehirde bulabileceğiniz her şeyi orada da bulabiliyorsunuz. Ağaçdere Köyü de ama zaten küçük bir köy değil. Burası da büyük bir köy. Burası da köyün içi. Biz buraya Çekmeköy'den geliyoruz. Aşağı yukarı bir saat sürüyor. Yine Şile merkeze 25 kilometre civarında. Ağva merkezi de sahile de 25 kilometre civarında bir mesafe var. Yarım saatte Şile merkezde oluyorsunuz. Yarım saatte Ağva'da oluyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Ha buradan isterseniz Gebze'den Anadolu Otoyolu'na çıkıp da İstanbul'a ya da diğer Kocaeli, İzmit tarafına da devam edebilirsiniz. Oldukça merkezi güzel bir köy burası. Çokça villa yapılaşması var bu köyümüzde. Revaçta olan bir köy. Zaten doğası harika. Orman içinde kalıyor. O yüzden de çok tercih edilebilir bir köy. Evet, ben olsam burada ne yaparım? Şimdi zaten hemen yanımızda bir arkadaş burayı iki dönüm aslında onun yeri. Bir yer almış. Mesela şey yapmış buraya. Yapısını da koymuş. Arkaya böyle küçük barakasını, deposunu vesairesini de koymuş. Bizim yerimiz onun iki katı metrekare olarak yukarı kadar koruluk ağaçlar bile şu anda o koruluk bizim arsamızın içinde. İsterseniz kendi korunuzda mangal yapıp ağaçların altında serinleyebilirsiniz. Böyle güzel güzel dinlenebilirsiniz. Çok güzel dedim ki köy. Her şey elinizin altında. Bu da fırsat sayılır. Çünkü bu tip yerler çok fazla olmuyor. Böyle köyün içinde asfalt cephe, yapılaşmaya uygun, elektriği yanında, suyu yanında. Hani bu tip bir yer bulmak öyle kolay olmuyor. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa ben burayı kaçırmayın derim. Yani burada bir miktar pazarlığımız da olacak. Hani fiyatı eğer bütçenize uymuyorsa tekliflerinizi değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki bir bedeli var buranın. Dedim ben olsam, böyle bir ihtiyacım olsa ve param olsa açıkçası buradan bu araziyi alırım. Çünkü İstanbul'da Çekmeköy'de şu anda yapılan dairelerin fiyatları bile aşağı yukarı bu fiyatları bulmaya başladı. O yüzden bir daire parasına bu kocaman araziyi satın alabiliyorsunuz. 4156 metrekare. Ve hani Şile tapu burası. İstanbul tapunuzu alıyorsunuz. Karşıdaki manzaramız da harika. Arkamız da öyle çok harika. Bugün de çok güzel bir hava var. Gayet iyi. Havamız güzel. Evet, biz buraya bir Geldik Çekmeköy'den ama dediğim gibi siz başka bir yerden geliyorsunuz. Ona göre hesaplayın diye söylüyorum nereden geldiğimizi. Ve zaten biz yavaşça geliyoruz. Öyle çok hızlı araba kullanmıyoruz. Kurallara uyuyoruz. Evet, şimdi burayı niye almalısınız? Toprak yatırımını her zaman tavsiye ediyoruz. Biz de toprak sattığımız için değil sadece. Tabii ki almanızı canı yürekten isteriz. Çünkü biz de bu işten para kazanıyoruz. Ama insanlara da para kazandırıyoruz bir yandan da. Çünkü bizim sattığımız yerleri alan arkadaşlar ödedikleri ücreti daha sonrasında çok kısa zamanda birkaç katına çıkartıyorlar. Bir koyuyorlarsa, hele de biraz bekleme güçleri varsa çok daha fazlasını 10, 15, ben 10 yılda 100 katı olan arsa biliyorum. O yüzden tarla da biliyorum. İşte özellikle bu tip yerleşim içindeki tarlalar fiyatları daha uygun oluyor. Zaten imarlı olsaydı burası, yani 100 normal köy içi arsa vasfında olsaydı o zaman zaten fiyatı çok farklı olurdu. Şu anda biz onun aşağı yukarı 3'te 1'i fiyatına zaten burayı satıyoruz. Evet, şimdi toparlayacak olursak burası 20 metre yola cephesi var. 20,5 metre. Önünde elektrik direği de var zaten. Arkamızda da burada da suyumuz da var. Her şeyimiz var. Bu asfaltın üstünde bir asfalt daha var. Zaten bu arsa oraya kadar çıkıyor. Bu koruluklar içinde dedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.